Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC26'da Fenerbahçe kariyerine başlayacağız. Bakalım nasıl bir yenilikler gelmiş. Hem inceleyeceğiz hem de kariyerimize başlayacağız. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok kıymetli. Şimdi videomuza geçelim.
Kalın.
Teknik direktörümüzü şimdi ayarladık. Sezona başlayabiliriz. Haydi bakalım. Buradan ne diyor? Özgün Kulüp, ikonlar ve kahramanlar kulübünü oluştur. Biz buradan Özgün Kulüp diyeceğiz. Fenerbahçe'yi seçeceğiz. Hemen ayarları yapıp yeni gelen özgün oynanış moduyla oynayacağız.
Geliyorum.
Daha gerçekçi olduğunu söylüyor EA. Bununla oynayacağız biz. Ve burada artık şeyler eklenmiş. Yetenek avındaki yıldız oyuncuların izlenme süresi nasıl olsun? Yani mesela bilindik bir oyuncunu tüm dünya biliyor değil mi? Burada hemen bunu anında olarak da seçebilirsiniz. Burada hızlı, normal, bir de yavaş var. Biz buradan bunu hızlı diyelim. Çünkü zaten dünyaca bilindik bir adamın verilerini hemen bulabilirsiniz gibisinden düşünerekten. Diğer oyuncular için de diyor mesela gene aynı ayarlar var. Buradan normal kalsın. O beklenmedik olaylar açık. İşte bu sene ekledikleri mesela deplasmana gidiyorsunuz. Rakip takımın taraftarları otelin önünde havai fişek patlatıyor. Oyuncular uykusunu alamıyor vesaire. Bu tarz olayların olduğu şeyler. İşte bütçe sıkıntısı vesaire. Bu tarz şeyler var. Hepsini kariyer modu boyunca göreceğiz. Bölüm bölüm gideceğiz zaten. Hepsini yaşayarak birlikte göreceğiz. Burada da beklenmedik olayların sıklığını gösteriyor. Biz bunu düşük var, orta var, yüksek var. Orta idealdir. Öyle yapalım. Bu şekilde başlayalım kariyerimize. Zamanı geldi diyor. Haydi bakalım. Haftalık 15.000 euro maaş alacakmışız. İmzamızı attık. Evet, şimdi bir ana menüye bakalım. Bir değişiklik var mı yok mu? Şuralara bir bakalım. Öyle bir değişiklik yok buralarda. Ofise geldiğimizde ne var? Ha, bakın burada yeni gelen teknik direktör piyasası var. Burada işte her hocanın iş güvenliği ne durumda, işe alma ihtimali falan ne durumda hepsini gösteriyor burada. Takımların, hocaların. Güzel olmuş. Bütçemiz 32 milyon euro. İlerle diyelim.
Skriniar'dan mesaj gelmiş. Yapacağımız çok iş var diyelim. İrfan Can Eğribayat'a kiralık gelmiş. Reddedelim bunu. En-Nesyri'ye Barcelona'dan teklif gelmiş. Kaç? 36 milyon euro. 50 milyon euroya kadar çıkabilirsin diyor. Hemen görüşelim. Çok ağır bir forvet. En-Nesyri haz etmiyorum hiç. Buralarda falan bir değişiklik var mı? Yok. Aynı. Ben 53 isteyeceğim. Bakalım ne diyecekler? 36'da ısrarcı. Filik hocam yapma. Gel hadi 50 olsun. Ya da 40 47 olsun. Evet, kabul ettiler. 47'yi kabul ettiler. İnşallah alırlar giderler En-Nesyri'yi. Nene ile görüşüldü diyor. Bu niye hemen böyle kabul edilmiş? Onu bilmiyorum. Nene çok da lazım değil. Hangisi gidiyor? Vallahi En-Nesyri gidiyor. Hiç de üzülmedim. Gitsin. Fiyat reytingi de gayet iyi. B. Çok iyi. Katılalım. Biz buna katılalım. İlk maç Manchester United'la. Ferdi'den haber var mı? Ferdi'ye bir bakalım. Sesini aldık. Ferdi'nin değeri 20 milyon euroymuş. 81 bin euro da maaş alıyormuş. Potansiyel 83 diyor. 79 diyor. Ferdi'yi çözelim ya. Ferdi iyidir. Hemen buradan transfer merkezi. Ferdi. Ferdi de biraz benziyor ama saçı başını tam benzetememişler.
20 ise Ferdi'ye 21, tam 20, 21 teklif edelim bakalım ne diyorlar. Oğuz Aydın'ı istiyor. Yok, Oğuz'u vermiyorum ben. Sana tam 20'yi verelim. Bize ver Ferdi'yi sen geri. 25 dedi. Payı kaldır. 21 olsun. Düşünecekmiş. Düşünsün bakalım. Bakalım takıma. Cenk Tosun kaldı bir. Talisca oynar burada. Yerine de Szymański'yi koyalım. <coughs> İşte burada haberler vesaire. Yeni yeni haberler eklenmiş. Brighton ile görüşmelere devam et geldi. Bakalım ne diyor? Karşı teklif gelmiş. Görüşeceğiz. Pazarlık sünnettir. Ya hocam şu adamı bize 20'ye ver işte. Gidelim bitirelim şu işi. Direniyor ya. Sıkı pazarlık dönüyor. Son bir teklif yapacağım. Tamam, kabul ettiler sonunda. İyi pazarlık yaptık ama. Buralar aynı mı bakalım. Aynı, buralarda bir değişiklik yok. Önemli, kabul et. 5 yıl diyelim, bakalım ne diyecek. 3 yıl, 4 yıla bağlarız biz bu işi. Madde koyma, gayet iyi. 81 alıyorsan biz de 65 al. Sana bir de 400 bin euro imza primi. Tamam. Gayet iyi çözdük işi. Ferdi tekrardan Fenerbahçe'de. Buralar da aynı, öyle bir değişiklik yok. Aynı yani, öyle bir değişiklik yok. Bakalım bakalım.
Fiyat reytingi A dedi. Mükemmel anlaşma dedi. Tamam, çok iyi. Ferdi'yi çözdük. Hemen kadroya alalım Ferdi'yi. Brown'u çıkaracağım. Ama yedeklere atalım. Kimi yerine atalım? Kaleciyi kullanmıyoruz zaten. Nene de gidiyor. Neneye de güle güle. Kendi kendine anlaşmış. Ben anlamadım vallahi ama gitsin, sıkıntı yok. Gidene dur demeyiz evelallah. Güle güle neneciğim. İyi bir de A. Gayet iyi. Gayet iyi. Szymański'ye Beşiktaş'tan teklif gelmiş. Takas gelmiş. Bunu kabul etmeyeceğim.
Maçına çıkıyor.
Old Trafford'da maç. Gündüz maçı. Hadi bakalım.
Teknik direktörün ilk maçı EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Bugün Old Trafford'daki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
İşte tribünlerimiz.
Değerli yorumcumuz mikrofon başındayız.
Atmosfer çok güzel duruyor.
Sezon öncesi turnuvasının grup aşaması bu maçla birlikte başlıyor.
Hadi bakalım. Özgün modda.
Manchester United'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, bu maçla birlikte sezon öncesi dönem başlıyor. Takımlar verilen arada iyice dinlendi ve artık yeni sezon hazırlıklarına başlama zamanları geldi.
Özgün'de gerçekten ağır.
Yoğun bir dönem var. Özellikle teknik direktörlerine kendini göstermek isteyenlerin bu dönemi en iyi şekilde kullanması lazım.
Bas olmaz, bas bas bas. Zorluk efsanevi bu arada. Rakibin kaleci de Altay he.
Manchester United'ın ilk 11'ine geçiyoruz. De Ligt ve Harry Maguire savunmanın göbeğinde. Bruno Fernandes ve Casemiro orta sahanın merkezinde. İleri uçta Benjamin Šeško var.
Attı araya Duran. Duran, Duran.
Ve top ağlara gitti.
Attı Duran emmi attı.
Avantaj yakaladılar.
Duran emmi.
Şimdi golü bir kez daha izliyoruz. Savunmanın üzerinden topu tehlikeli.
Güzel pas oldu, güzel gol oldu.
Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor.
Ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Altay da bayağı benziyor. Golümüzü attık, 1-0 öndeyiz. Haydi bakalım.
Manchester United bir gol geriden gelmeye çalışacak.
Fred verdi Kerem. Kerem'den Talisca. Talisca'dan Duran emmi. Duran emmi. Talisca kaçtı. Talisca attı Talisca.
Şimdi tehlike. Ve top yine ağlarla buluşuyor. Sevinmekte çok haklılar.
Değişik bir gol sevinci. 2-0 yaptık.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor. Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert
Bu arada ben şut desteğini hassasta kullanıyorum. Yani şut atarken altta bir ibre çıkıyor ya. Ben o şekilde kullanıyorum. Daha rahat ediyorum. İstediğim yere daha iyi gidiyor top. Duran. Duran vurur musun oradan?
Şimdi bir şut denedi.
Vuramadı.
Önüne geçiyor.
Savunmadan hayati bir hamle. Bu top bulsa çok tehlikeli olabilirdi.
Ne oldu lan orada? Szymański. Aa, kaçtı.
Pozisyonunda. Tehlikeli bir noktada topu kapıyor. Tehlike yaratabilecek bir pas.
Özgün'de çok ağır oyun. Acayip ağır.
Casemiro bu topun geçmesine müsaade etmedi. Bruno Fernandes.
Haydi Skriniar. Alamadık.
Mazraoui için güzel bir pas. Pozisyon müsait. İleride yaparak bu pası kesti.
Oo. Bana yazar. Benim hatam. Direkt uzaklaştıracaktık.
Ve top ağlara gidiyor. Fark 1'e iniyor. Beraberliğe bir adım kalıyor.
İşte golü tekrar.
Szymański. Fenerbahçe baskısını artırıyor.
Hadi Duran. Duran attı. Duran yine attı.
İkinci golünü buluyor. Büyük bir mutluluk yaşıyor.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Sonrasında topu alan oyuncuya defansın yoğun presi geliyor fakat yine de zor pozisyonda bitirmeyi başarıyor. Harika bir gol.
Fred bu etmedi.
Kaptı Fred şimdi. Szymański'nin önü bomboş. Szymański gidiyor. Szymański. Szymański. Szymański.
Top ağlarda gol! Farkı 3'e çıkardılar. Artık daha da rahat oynayacaklar.
Szymański'nin yüzü de çok başarılı. Zaten Fenerbahçe, Galata, bir de Beşiktaş full lisanslı. Statları vesaire hepsi var.
Şimdi golün tekrarı ekranda.
Havadan gönderdiği bu etkili top defans oyuncusunun üzerinden geçiyor. Topla buluşan Szymański kaleciyle karşı karşıya pozisyonda çok sert vurarak golünü atıyor.
Topu tutamadılar. Güzel bir plase düşüncesiydi ama üstten dışarıda.
Uf.
Bir kanattaki boşluğu değerlendirmeye çalışacak. Top dışarı çıkıyor. Manchester United taç atışıyla oyunu başlatacak. Topu yakın direğe gönderiyor. Ve kaleci bu pozisyonda topu rahatça kontrol ediyor.
İlk yarı bitti. 4-1 öndeyiz. İkinci yarıya başlayalım.
Maçın ikinci yarısı başlıyor. İlk yarı Fenerbahçe adına çok iyi geçmişti. Bakalım üstünlüklerini koruyabilecekler mi? Şimdi topu rakibe kaptırdılar. Normal sürenin bitmesine 15 dakika kaldı. Marco Asensio. Fred.
Fred.
Fred kaleye tehlike.
Oo, Altay.
Adeta uzadı ve müthiş kurtardı. Ve
Ve maçı 4-1 kazandık. İlk maçı kazandık.
bugünkü müsabakadan galibiyetle ayrılıyor.
Fred'e teklif gelmiş Braga'dan. Fred'i vermem ya. Evet arkadaşlar, böylelikle kariyer modunu hem incelemiş olduk hem de kariyer moduna bir başlamış olduk. Bugünlük bu kadar. Devam edeceğiz serimize. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.